Ateşimi yaktığım patlıcanlarımı, biberlerimi közlüyorum bugün. Şöyle güzel güzel yanıyor acı ateşim. Patlıcanlarım, biberlerim üzerinde közleniyor arkadaşlar. Kışlıklar bitmiyor hala. Ocağım çok güzel oldu. Topladık bahçeden birazcık daha. Biraz da almıştım zaten pazardan. Onlarla birlikte şöyle biberlerimizi, patlıcanlarımızı közleyelim. Kabuklarını da soyalım, dondurucumuza kaldıralım inşallah. Maşamdan çeviriyorum kızaranları. Kızaran, kızaran diyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Pat, patlayanları, közlenenleri maşamızda güzelce çeviriyoruz. Kenara hemen poşetin içine alıp şöyle ağızlarını kapatıyorum ki sıcakta kabukları daha güzel soyuluyor diye iyice közlensinler istiyorum. Hafif de hava rüzgarlı böyle, ateşimi de güzel böyle benim yerime o yerlendiriyor ki en azından ateşim güzel harlanıyor arada bir harlandıkça. Buradaki tenceremin içine poşet koydum. Poşetin içine alıyorum. Onları kapatıyorum. Sıcağıyla kabuklarının daha güzel soyulması için yumuşamasını bekliyorum. Onları tamamen hepsini bitirdikten sonra e, soyma işlemine geçeceğim. Önce bir bunları yapayım, halledeyim. Sonra da soyacağım. Şöyle bir taraftan telefon elimde, bir taraftan maşa elimde. <laughs> Elim maşalı oldum bugün. Şöyle evet. Ee, bu tarz patlıcan, top patlıcanların közlemesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha önce bu tarz ocağım yoktu. Bunu yeni yaptım. Ee, ama başka ocak, ay bunu düşürdüm. Neyse. Onu şöyle alalım. Zaten kabukları soyulacak. Şu kenarda dursun. Poşetin içine geçireceğim birazdan. Sıcağını kaybetmesin en azından şu tuğlalar şu an çok sıcak. Ee, ne diyordum? Bu közlemek için arkadaşlar siz de bu patlıcanları tercih ederseniz gerçekten çok güzel. Daha etli oluyor. İçleri en azından bu kadar zahmete değmiş oluyor. Ee, kemer patlıcanlar da çok bu kadar içinde eti olmuyor, olmadığı için zaten bir de kabuğuna gidiyor. Bir damlacık kalıyor patlıcanlar. O zaman da bizim yani işimizi e, zora koşuyoruz gibi oluyor. Yani daha kolayı varken neden öbürüyle uğraşalım, değil mi?
Bakın şu şekilde mesela şu patlıcanım da oldu. Bunun da sapı kopmuş. Bazı patlıcanlarımın sapı koptuğu için almam zor oluyor ama yine de bakın bu da çok güzel. Evet, sapından tut. Bakın hop maşayla getir. Buraya koyuyorum çünkü şu an elimde telefon olduğu için bunları poşete alamadım. Yoksa hemen alıp poşetin içine atıyorum. Hoş burası da sıcak tuğla. O kadar ısındı ki haliyle. Şimdi onları telefonumu bırakınca onları alacağım. Poşetimin içine atacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde patlıcanlarımı, az kaldı patlıcanlarım yaptım, tencerenin içinde var. Biberlerim var şurada işte birazcık. Onları da yapayım inşallah bitireceğim. Görüşmek üzere dostlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlarım. Sevgiyle, selametlerle kalalım.